Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da koltuk döşemeciliği yapan 61 yaşındaki Metin Yaprak, 50 yıllık mesleğini ilk günkü hevesle sürdürüyor. Doğduğu, büyüdüğü ve meslek öğrendiği mahallede geçimini sürdüren, aynı zamanda harabe denilen çöpe atılan koltukları alıp onaran Metin Yaprak, bu işi yapan nadir insanlardan olduğunu, çırak yetiştiremediklerini söyledi. Bu işe 11 yaşında başladığını belirten ve çırak yetiştirmekte zorlandığını vurgulayan Yaprak şöyle konuştu.
Ben Metin Usta, 50 yıldan beri bu mesleği yapıyorum. 11 yaşından beri çıraklık, kalfalık, ustalık olarak eski takımların kumaşlarını değiştiriyorum. Yeniliyoruz, model değiştiriyoruz. Yani gelen müşterilere her türlü işleri şey yapıyoruz. 11 yaşından beri bu işi yapıyoruz. Ama şu an çırak yetiştiremiyoruz. Elimizde son ürün şey olarak kaldık, nesil olarak. Biz bunları devam ettirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar çırak istiyoruz ama bulamıyoruz. Şu an yani bir 5 yıla kadar bu tamir işini yapacak kalfa veya usta bulamayacağız şu an. 3 kişi şu an. En büyük olan benim. Benden sonra 2 kişi daha var. Benden sonra yetişecek adam yani ya bir kişi ya iki kişi ancak kalırsa. Kaybolmasını istemiyoruz. Yani bu eski işleri değişecek yani Avrupa gibi olmasın. Bitti, modeli geçti, atılıp yenisi gelsin olmasın. Yani tamir edilip yapılsa daha iyi olur, daha güzel olur. Yani hem iş devam eder, meslek devam eder, işçi yetişir, para kazanır. Para kazanıyoruz Allah'a şükür. Sorun yok para kazanmada. Ama nesil de yetişmiyor şu an. Elimizden gelen yapmaya çalışıyoruz. Gelmiyorlar yani çırak olarak. Şu an kimse gelmiyor. Severek yani bak 50 seneden beri bu işi yapıyorum. Yani işte emekliyim de. Emekli olduğum halde yine bu işi yapıyorum ben. Bırakmıyorum şu an. Yani devam ettiriyoruz.